Başkasını tabii soyad tutmayınca almıyorlar. Ondan sonra gittik orada. Dört sandalye, bir iyi oda böyle. Orada oturduk. Gayrı Abdullah'ı göreceğiz. Haber verildi içeriye. Bakıcısı geldi diye Abdullah'ın da bende daha pek haberi yoktu. Ondan sonra geldi. Şu geçen, şu geçen dedi. Üçüncüye bir de baktık, Abdullah geldi. Geliyor. Ben kapının arkasına durdum. Sizinle şeysin, heyecanlandım dedim. Sizinle şey yapsın da ben öyle şeyim, arkasından kucaklayayım. Girdi, Selcan kucakladı, Gökçe kucakladı. Ondan sonra hemen arkasından bir sarıldım. Allah Allah, nereden geldin anne, nasıl geldin, nasıl gittin? Bayağı şey etti, şaşırdı. Ondan sonra işte böyle böyle geldim kuzum dedim. Sevindi, şey etti, gayrı oturduk. 40 dakika veriyorlar görüştürmeye. İşte gayrı konuştuk, Allah Allah, nereden geldin, nasıl gittin, gayrı konuştuk. Ondan sonra bir cebimizde börek,
Hmm.
bir cebimizde baklava, ağzına böyle sokuyor. Oğlum dedim, daha Zeki dedim çok istedi, vizeyi vermediler dedim. Ama canı da çıktı, bana da zor, bayağı zor aldı dedim. Onun için gelemedi, çok selamı var. Çok öpüyor yüzlerinden kuzum dedim. Ona da öyle cevap verdim. Biz de gayrı baktım, baklavayı soktum, almıyorlardı. İşte onu bir lombadan bir bütün baklavayı bir soktu. Ondan sonra gardiyan geçiyordu böyle. Ana memleketten getirmiş dedi. Memleket. Seslenmediler. Sercan başladı babama ceza verirler. Yok kızım dedi. Ben onlara veririm cezayı dedi. Ceza niye veremezler dedi. Hani yiyecek şey ya.
Evet.
Yenmiyor ya orada. Vermiyorlar. Ondan sonra Allah'ın yaprak sarması. Bir geçişinde ondan da soktuk ağzına. Sonra börek kaldı. Kokmuyor ki Abdullah. Kâde şey etti. De hoca yatarmış. Hocaya götürdü. Yanında yatarım. Gardiyana şöyle etti. Bak dedi. Bana 45 dakika daha versin dedi. Müdüre var dedi. Müdür mü kimse. Gitti. 5 dakika daha verince 40 dakikada onda konuştuk. O kadar konuştuk çıktık. Ama daha demir kapılardan geçtik.